Merhabalar. Efendim bugün Yılmaz Erdoğan'ın tanelerini inceleyeceğiz. Malum. Lakin müsaadenizle bir ön not düşerek konuya girmek istiyorum. Eskiden Radikal Gazetesi zamanında popüler kültür yazıları yazardım. Popüler kültürü takip etmeyi eğlenceli bulur, toplumu anlamada hayli faydalı bir meşgale olarak görürdüm. Medyadaki yazı maceram da böyle başladı zaten. O zaman yaptığım işe Aydın Doğan medyasının sınırlarını zorlayarak biraz da mizah zırhına sarılıp popüler olan üzerinden toplumsal eleştiri çabası da denebilir. Derken A K P'li yıllar boyunca toplumsal alandaki yozlaşma öyle bir boyut aldı ki popüler kültürümüz de kısmen eğlenceli, komik falan olmaktan iyice çıktı. Kendisine uzaktan bakana bile eziyet veren bir bayağılık yumağı haline geldi. Hiç kuşkusuz bunda büyük medyanın iktidar tarafından zimmete geçirilmesinin ve son ahlak kırıntılarının da ortadan kalkmasının rolü büyük. Düşünsenize, misal Yıldırım Demirören'in sahibi olduğu ekranlarda Hakan Ural Erdem nutukları atıyor. Standart buralara gerilemiş. Yani uzun lafın kısası bu türden bir sürü rezilliğe katlanamadığım için çok uzun zamandır popüler kültür alanından uzak duruyordum. Bırakın magazini, yeni popüler programları, dizileri falan da hiç merak etmedim. Ahbaplarımın rol aldığı dizileri bile izlemedim. Ne var ki Yılmaz Erdoğan'ın taneleri herkes gibi benim de gözüme gözüme girdi. Önce Erdoğan'ın şahsen hiç sevmediğim manzumeleriyle merhum eşinin faili olduğunu anlatan tanıtım filmi kadınlardan tepki gördü. Kendi adıma direndim, popüler kültür alanına bulaşmamak için ilgilenmedim. Sonra pavyonda Ankara havasıyla oynayan kadın figürü patladı. Hepimizin önüne düştü. Hatta pavyon tartışması başlattı. Öyle ki dans okullarında pavyon tarzı Ankara havası kursları açılıyor.
Keşke biraz daha kalsaydı, aşkın gönlümü alsaydı. O kadar soğuk davrandı ki, üşüyorsa canımı yaksaydı.
Dizideki kadın karakterin giydiği elbise yok satmaya başlıyor. Pavyonlarda işler açılıyor, adisyonlara zam geliyordu. Ve nihayet bir sürü kadının dizinin havasına kapılıp pavyonlarda çalışmak için iş başvurusu yaptığını anlatan haberlere rastladım. Anlayacağınız eşeğin kulağına su kaçmıştı. Böylelikle perhizi bozdum. Oturdum dizinin ilk üç bölümünü izledim. Bir kere Yılmaz Erdoğan'ın senaryosu diye takdim edilen senaryo tabii ki arak. Bu amiyane tabiri hoş görünüz lütfen ama durumu izah edecek başka bir ifade yok. Yılmaz Güney'in Baba ve Arkadaş filmleriyle Suat Derviş'in hepimizin bildiği Fosforlu Cevriyesi'nin melezlenmesi sonucunda tuhaf bir hikaye çıkmış ortaya. Yani özgün bir içerik yok. Hatta soyadı Erdoğan olan Yılmaz, soyadı Güney olan Yılmaz'ın Arkadaş filmindeki Azem'in ismini de esinleniyor. Dizideki Azem büyük burjuva bir hanıma insaniyet tiratları diziyor. Katlanılmaz taneler. İnsan en azından kibar tabiriyle esinlendiği eserleri belirtir de izleyenler de konuyu bu şekilde takdir eder. Yok. Neyse, dizinin konusu kısaca şöyle. Azem'in eşi merhum Hande Hanım öldürülmüş. Eşine aşık bir edebiyat öğretmeni olan Azem Bey ise cinayeti işlemediği halde bilinmeyen bir sebeple suçu işlenmiş, yatacağını yatmış, hapisten çıkmış, tıpkı Baba filminde olduğu gibi ufak yaşta esirgeme kurumuna verilen çocuklarının peşine düşmüştür. Parantez açayım mı? Açayım. Bu Baba filmi hakikaten çok etkileyici bir filmdi. İzlediğimde içim parçalandı. Daha da bakamadım. Baba filmini İbrahim Tatlıses kendi meşrebince yeniden çekmişti. Şimdi Yılmaz Erdoğan iyi tabiriyle esinleniyor. İktidara ve tabii on iki Eylül diktatörlüğüne hiç boyun eğmemiş Yılmaz Güney'e bir biçimde öykünen kimselerin her iktidara Özel olarak da A K P iktidarına yaltaklanan kimseler olması ne yaman bir çelişki, değil mi? Kapadım parantezi. Neyse, hapisten çıkan Azem Hoca otelde kalıyor tabii. Yıllarını pavyonda geçirmiş Dilber'le yolları da o otelde kesişiyor. Pavyonda sadece dans eden, asla ve kat'a konsomatrislik yapmayan genç Dilber aniden bu gizemli ve yaşlı edebiyat öğretmenine aşık oluyor. Hemen akabinde yatağa giriyorlar ve öğreniyoruz ki bu durum Dilber için tam bir istisna. Çünkü toplum standartlarına göre namuslu tabir edebileceğimiz bir pavyon çalışanı kendisi. Böylelikle ilginç bir ilişki başlıyor. Bir de bakıyoruz gündüzleri büyük burjuva bir ailenin sorumlu kızına ders verirken onu ıslah da eden ve haliyle kızın bekar annesinin gönlünü fetheden Azem, geceleri genç sevgilisini pavyona götürüp getiren bir çeşit menajere dönüşmüş. Tabii bu menajerlik makamı farklı sıfatlarla da anılır ama burada o konulara hiç girmeyelim. Neyse işte bu işlere bulaştığın zaman ister istemez belanın içine düşersin. Bizim Azem Hoca da Dilber'e musallat olan belalı adamlarla dövüşmek zorunda kalıyor falan. Epey hapis yatmış. Hapishanede bir sürü racon insanıyla tanışmış. Üstelik sevilen biri olmuş Azem Bey'i belalı adamlardan koruyan kişi ise emniyet müdür yardımcılığına yükselen eski bir öğrencisi. Çocuklarını da o arıyor Azem namına. İşte Yılmaz Erdoğan'ın taneleri babadan burada farklılaşıyor. Yılmaz Güney'in baba figürü hapishanede çok sevilmiş bir gariban. Çocuklarına kavuşsun diye uğraşanlar, onu kollayanlar hep hapishane arkadaşları. Hatta biri diyor ki biz ekmeğimizin kabadayısıyız, sense çocuklarının kabadayısı. El ele veriyorlar babanın çocukları ve intikamı için. Yılmaz Erdoğan ise devletimizden yardım alıyor. İlk üç bölümde buluştuğu, dertleştiği, helalleştiği tek bir hapishane arkadaşı olmadı. Çok tuhaf. Gidiyor, belalı tipleri polise ispiyonluyor. Bu kadar basit. Ve emniyet kuvvetlerimizin işi gücü yok. Azem Bey'in pavyoncu alemindeki hamisi haline geliyorlar. Ekipler seferber oluyor falan. Aslında bakarsanız bu tür operasyonlarda hep suçlu polislere de rastlarız ama dizide öyle tatsız manzaralar yok tabii. Polisler gayet nizami, görev aşkıyla yaşıyorlar. Azem'i kolluyorlar. Belki ileriki bölümlerde Azem Bey'in birkaç hapishane arkadaşını da tanırız, bilemiyorum. Lakin şimdilik kendi işini göremeyen bir şikayetçiden ibaret. Üzüldüm açıkçası. Zira senaryo başlı başına bir karakter erozyonuna işaret ediyor. Öte yandan şunu vurgulayayım. Dizideki gibi pavyon, dizideki gibi dansçı da yok gerçek hayat. İşin bu kısmı fazlasıyla konuşuldu zaten. Konuyu hemen bir pavyon güzellemesine çeviren milletimiz, tabii milletimiz içinden tuzu kuru olanları kıtalar halinde pavyon yollarını tutarak keriz hesabı ödemenin ne demek olduğunu idrak etti etmesine de pavyonlar da dizi izleyicileri nezdinde sevimlileşti biraz tabiri caizse. Pavyonlara hapsedilmiş, çok az istisna dışında köle haline getirilmiş, uyuşturucu müptelasına dönmüş binlerce kadın var. Birinci sınıfından merdiven altına kadar çeşitlenen izbeliklerde şiddetin, aşağılanmanın her türlüsünü tecrübe ederek çalıştırılıyorlar. Pavyonlara tıkılmış kadınlar dizideki gibi semiz, sıhhatli, neşeli tipler değil. Kadınlar sağlıksız, çoğu fuhşa zorlanıyor. Yaptıkları iş onları fiziksel olarak ve manen göçertiyor. Siz bakmayın fuhşu seks işçiliği diye normalleştirmeye çalışanlara.
Bu iş bildiğiniz manada insaniyeti yok ediyor. Ve alemde öyle adamlar var ki Yılmaz Erdoğan'ın tanelerindeki tipler onların yanında hakikaten masum kalır. Kadın katili Ümitcan Uygun'u hatırlayın yeter. Anlayacağınız neticede Yılmaz Erdoğan, Yılmaz Güney'in kült iki filminden ve Fosforlu Cevriye'den tutması garanti bir hikaye melezleyerek etliye sütlüye dokunmadan devletimize ve emniyetimize el sallayarak bir dizi çekmiş. Bence dizinin en matrak tarafı Yılmaz Erdoğan'ın kendisinden çekici bir jön yaratma kararı olmuş. Öyle ki gören hanımlar anında ve komple vuruluyor kendisine. Yahşi cazibe. Valla başka ne diyeyim? Sanki tek bir şey eksik dizide. Yılmaz Bey, Tayyip Erdoğan'ın Yeni Kapı mitinglerinde birlikte çekirdek çitlediği Yavuz Bingöl'ü de monte etse senaryoya. Bence hikaye daha enteresan bir karakter kazanacak gibi. Olur mu? Neden olmasın? Benden bu kadar. Dizinin gerisini izleyecek olanlara da hayırlı seyirler diliyorum. Hoşça kalın.